Detoks diyeti nedir? Toksin maddeler zamanla vücutta birikmeye başlar, tüketilen besinler ve çevresel etkenler toksin oluşumu sağlar. Vücuda zararlı etkileri olan toksin maddeler vücudun genel sağlık durumunu bozarak bağışıklık sistemini zayıflatır ve bağışıklık sisteminin zayıflaması da kilo almaya yatkınlığa, sindirim sisteminde ve ruh halinde bozukluklara, kronik baş ağrısına, cilt dejenerasyonlarına, uyku problemlerine ve uzun vadede kanser gibi çok daha ciddi sağlık problemlerine neden olur. Sigara içmek, besinleri kızartarak ya da mangal ateşinde pişirmek, güneş ışınlarına aşırı maruz kalmak, hava kirliliği, sağlıksız iş ortamları gibi nedenler toksinlerin vücuda alınmasına yol açar. Sağlıklı bir vücut toksinlerden terleme, dışkılama ve idrar yoluyla zararlı ajanları vücuttan atabilir. Ancak yaşın ilerlemesi, çeşitli sağlık problemleri detoksifikasyon işlemini yavaşlatır. Böyle durumlarda uygulanan şok detokslar metabolizmayı düzenlemeye ve kilo vermeye yardımcı olur. Vücudu toksin maddelerden arındırma diyeti olarak tanımlanabilen detoks diyeti, antioksidan içeriği yüksek bir diyettir. Toksin maddeler vücuda alındıklarında serbest radikal denilen zararlı maddelere dönüşür. Serbest radikaller sağlıklı hücrelerin yapısını bozar ve hücreler kendilerini yenileyemez. Serbest radikalleri vücuttan atmanın yolu ise antioksidan içeren vitamin ve mineraller ile su tüketimini arttırmaktır. Detoks diyeti kişiye özel bir diyettir. Günlük alınması gereken enerji gereksinimine uygun olması ve mutlaka bir uzman kontrolü altında yapılması gerekir. Özellikle ağır ilaç kullanımını gerektiren hastalıklar sonrasında, mevsim geçişlerinde ve yoğun stres durumlarında detoks programları tercih edilir. Amacı toksinlerden vücudu arındırmak olduğu için detoks diyetlerinde kullanılan sebze ve meyvelerin mevsiminde tüketilmesi önemlidir. Bu nedenle kış ve yaz detoksları birbirinden farklıdır. Programı uygularken uyulması gereken bir diğer önemli konu da fizyolojik ya da psikolojik zararı olan stres gibi dış etkenlerden uzak durulmasıdır. Detoks bedensel olduğu kadar ruhsal bir arındırmayı da ifade eder. Herkese sağlıklı günler dileğiyle hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.